Haydar Bey bir dakika. Bir dakika, zamanım azaldı, bir dakika.
Lütfen devam ediniz.
Arkadaşlar ben peşin teşekkür ettim.
Karşılıklı konuşmayınız. Sayın Bakan, devam ediniz.
Sözlerimin başında bu ülke için taş üstüne taş koyan herkese teşekkür ettim. Sen herhalde o zaman dışarıdaydın. Şimdi zamanımı alma da şu işleri bir konuşayım. Evet, değerli arkadaşlar, şimdi arkadaş, eğer bir yolsuzluk iddian varsa buraya getir. Yolsuzlukla en son itham edeceğin adam karşındadır. Buyurun Hodri meydan. İşte o kadar. 10 yıldır alnımın akıyla hizmet yapıyorum. Türkiye'ye 200 milyarlık yatırım yaptım. Hepsinin hesabını kuruş kuruş veririm. O kadar söylüyorum. Öyle kabataslak laflarla, muğlak sözlerle beni yolsuzlukla itham edemezsiniz. Yolsuzluk yapan da, yolsuzluğa vesile olan da alçaktır. Bu memleketin haklarına, yetimin hakkına tecavüz etmiş en aşağılık insandır. Burada bu kadar açık söylüyorum. Arkadaşlar, şimdi böyle gelişi güzel yolsuzluk ithamlarıyla siz meydanlara boş dosyalarla çok gittiniz. Ama cevabını aldınız. Vatandaş 34,5 yetmez dedi, 41 dedi, 47 dedi, o da yetmez 50 dedi ve AK Parti'yi güçlendirerek tekrar iktidara taşıdı. Eğer bunun arkasında hizmet olmasaydı, eğer bunun arkasında iş olmasaydı, eğer bunun arkasında vatandaşın derdiyle dertlenen bir iktidar olmasaydı, dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan olmasaydı bunlar nasıl olacaktı soruyorum sizlere. Şimdi